Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. 18-24 Eylül haftasını değerlendiriyoruz. Burç burç tarot öngörülerimi paylaşmak için her hafta olduğu gibi yine buradayım. Evet, şimdiki burcumuz Aslan ve yükselen aslanlar. Bakalım 18-24 Eylül haftası Aslan ve yükselen aslanları neler bekliyor? Hangi enerjiler hakim olacak? Yapmaları gerekenler, yapmamaları gerekenler konusunda öngörülerimi paylaşacağım. Evet, aslan ve yükselen aslanlar burada mısınız? Öncelikle bakalım, benim de ay burcum aslan arkadaşlar. Ki ben bir yengeç kadınıyım biliyorsunuz ki. Güneşim ve yükselenim yengeç ama ay burcum aslan arkadaşlar. Benim de evet ay burçları tabii bunlar farklı farklı değişkenlik gösterebiliyorlar <laughs> yine. Evet aslanlar, sizi neler bekliyor bakalım. Kahvemi de aldım böyle. Hemen sizinle beraber kalan burçlara devam etmeye. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız lütfen. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz ki kanaldan akan enerjiye uyumlanmış oluyorsunuz bunu yaptığınızda. Evet aslanlar, hazır mısınız? Hadi bakalım enerji kartınıza başlayalım sizin. Enerjileriniz ne olacakmış bu hafta? Aslanların enerjileri bize ne verir? Oo, çok güzel. Aslan ve yükselen aslanlar, engin evren. Yani bu destenin en güzel ve en anlamlı kartlarından bir tanesi bu. Çok şey anlatır. Engin evren, yani bütün evrenin, bütün o ilahi sistemin, bütün her şeyin, meleklerin, hepsinin sizin için çalıştığını, size o kapıların açık olduğunu ve sizin için mücadele ettiklerini veriyor bu kart aslında. Dileyin aslanlar bu hafta. İsteyin. Ne istiyorsanız gönderin, evrene gitsin. Bırakın, takibini yapmayın. Engin evren, çok ciddi anlamda güzel bir enerji olacaksınız. Belki siz de bunu fark edeceksiniz ki belki enerjiniz çok yüksek başlayacaksınız bu haftaya. Lütfen ritüellerinizi, olumlamalarınızı, meditasyonlarınızı, ne yapıyorsanız eğer onlara bu hafta bir tık daha ağırlık verin. Kendinizle yakın bir mumunuzu oturun karşısına, şöyle bir arındırın zihninizi, sonra isteyin, talep edin, yükseltin enerjinizi. Birçok şeye sahip olabilirsiniz. Bu hafta dileklerinizin gerçekleşme zamanı gelmiş. Aslan ve yükselen aslanlar, dilekler gerçek oluyor. Yalnız <laughs> problemli de bir durum veriyor burada arkadaşlar.
Çok fazla dedikoduların olduğu, çok fazla konuşmaların, arkanızdan lafların döndüğünü, çok fazla kişinin sizin hakkınızda konuştuğunu ve bir durum yaşadığınızı, karmaşık, kaoslu, kara bulutlu, sürtüşmeli bir durum yaşıyorsunuz. Kiminle yaşıyorsanız engeller var çünkü bu durumda. O engelleri aşmak için iyilikle olmuyor, bazen birbirinize girmek durumunda kalıyorsunuz. Bu hafta bunu daha yoğun da hissedebilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Siz sakin kalın, şu kartın enerjisini aktif edin hayatınızda. Bir kendinize geriye bir çekilin. Hiçbir şeye takışmayın. Kimseyle takışmadan, kimseye zıtlaşmadan, öfkenize hakim olarak bu haftayı geçirin. Çok fazla dedikodular duyabilirsiniz. Size saldıranlar çok fazla olabilir. Hani böyle damarınıza damarınıza basabilirler. Aslan ve yükselen aslanlar bu hafta sınanabilirsiniz. Belki de bu kartın gelmesi de onunla alakalıdır. Sabır, ne kadar tevekkül ve sabır ediyorsunuz bazı şeylere, neleri kazanacaksınız? Belki de bunun sınavıdır sizler için bu hafta. Aslan ve yükselen aslanlar, algılarınızın çok açık olduğu bir haftadasınız. Algılarınızı açın ve o algılarınızla birçok şeyi fark edebilirsiniz. Etrafınızda dönen işleri, onu, bunu, şunu, birçok şeyi size iyilik yapanları da, kötülük yapanları da hissedebileceğiniz bir haftadasınız aslında. Öyle tehlikeli kişilerden de uzak durun lütfen. Ve keşfedin, kalbinizi keşfedin, kendinizi keşfedin, iç dünyanızı keşfedin. Ve spiritüel alana yönlendiriyor sizi yine aslanlar. Bakın bunu kullanın. Kendinizi dinlendirin, temizlendirin, arındırın. Çünkü kafanızın çok karışık olduğunu söylüyor. Ne düşüneceğinizi siz de bilemiyorsunuz. Kafanız karışabilir. Ne düşüneceğinizi bilemeyebilirsiniz. Ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Ve bu da sizin enerjinizi düşürmenize sebebiyet verebilir. Kafanızı karıştıracak bir durum yok. Sakince durup bir durumları analiz edip konunuz her neyse, hangi konuyla sorun yaşıyorsanız, sizin canınızı sıkıyorsa o konuyla ilgili de hamleler yapmak gerekiyor. Aslan ve yükselen aslanlar. Konular belli. Neyse sorun olan, çözemediğiniz o konuyla ilgili belki biraz beklemeniz gerekiyor. Belki biraz sakin kalmanız gerekiyor. Biraz akışa bırakmanız gerekiyor. Sizler de çok yoruldunuz belki artık. Bir şeyleri başaramıyorsunuz, anlatıyorsunuz, anlaşılmıyorsunuz. Belki artık sizin de bir artık pik noktanıza gelmiş olabilir. Daha da kötüye gidebilir tabii ki böyle durumlar. Yani o yüzden ne yapmanız gerekiyor? Sakin kalmanız gerekiyor bu hafta. Aslan ve yükselen aslanlar. Melek mesajınız ne der size peki? Bakalım melek mesajımız ne der?
Oo, çok güzel. Bir mucize bekle. Bir mucize bekle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Destemin içine, bakın aslında farklı bir desteden bir kart o. Bakın destemin içine, bu destemin, bu melek mesajı destemin içine, bu melek mesajı destemden bir tane kart karışmış. O da size geldi. O da size düştü ve o kartın da bir mucize bekle. Dualarının duyulduğuna ve cevaplandığına inan diyor. Yani dualarınız duyuluyormuş ya. Bu hafta çok dilek dileyin. Gerçekten çok dilek dileyin, çok isteyin, kalben isteyin. Çünkü bütün dileklerinizin kabul olma zamanı gelmiş olabilir sizler için. Bu hafta çok önemli. Peki evren ne der size? Hadi bakalım. Evren de bir seslensin size. Vazgeçme, ilerle. İstediğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akar yolunu bulur demiş. Farkında olmadan sevineceksin. Bakın siz su akar yolunu bulur. Siz enerjini düşürerek böyle insanlarla uğraşarak kendi gerekli işlerinize zaman ayıramıyor olabilirsiniz. Orada o zaman onlara değil de siz kendinize ayırın bu zamanı ve kendiniz bu yolda ilerleyin. Kimseyi bu sizin dikkatinizi, odağınızı dağıtmasına izin vermeyin bu hafta. Aslan ve yükselen aslanlar, çok güzel dileklerinizin kabul olduğu bir haftadasınız. Bunu değerlendirin lütfen kendiniz adına ve tüm dileklerinizi gönderin. İsteyin, talep edin, sonra gönderin, bırakın. Takibini yapmayın. Sevgiyle kabul edin. Evet, 18-24 Eylül haftası Aslan ve yükselen aslanların tarot öngörüleri böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir hafta diliyorum size. Tüm dileklerinizin, isteklerinizin, hayallerinizin kolaylıkla size aktığı mucizelerle dolu bir haftanız olsun. Hoşça kalın.